Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Oturun. Aa, sınav yapacaktım da fotokopileri unuttum.
Öğretmenim isterseniz ben getirebilirim.
Tamam, sen getir Ayşe.
Sorulara baktın mı Ayşe? Hayır. Kesin bakmıştır. Bence de.
Çocuğum sessiz olun. Ayşe sorulara falan bakmamıştır.
Ağlama Ayşe. Biz sana inanıyoruz.
Evet Ayşe, biz sana inanıyoruz.
Ne oldu Ayşe?
Öğretmenim sizden özür dilerim.
Ne için?
Oktay ve Bilal attı. Ben sorulara baktım.
Ayşe'cim bu yaptığın çok yanlış aslında. Ama üzülüp ben gerçekleri anlayıp benden özür dilediğin için teşekkür ederim. Her zaman böyle doğru ol. Olur mu yavrum? Dürüstlük her zaman kazanır. Gel bir sarılalım.
Öğretmenim size de kendime söz veriyorum. Bir daha yalan söylemeyeceğim.